Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba, ben Hülya Taş. Türkiye'de yaşayan yabancıların hayatlarını kolaylaştırabilmek için bilgilendirmelerimize devam ediyoruz. Evlenme yoluyla Türk vatandaşlığı almak istiyorsanız bu video tam size göre. Bu videoda evlenme yoluyla Türk vatandaşlığı kazanmak için başvurular nereye, nasıl yapılıyor, başvuru için gerekli şartlar nelerdir, bu konulara değineceğim. Konumuza geçmeden önce güncel gelişmelerden anında haberdar olmak ve sorunlarınıza çözüm bulmak için hemen şimdi kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Açın ki habersiz kalmayın. Değerli izleyenler, 5901 sayılı Türk Vatandaşlığı Kanunu'nun 16. maddesine göre bir Türk vatandaşı ile evli olmanız size doğrudan Türk vatandaşlığı kazandırmaz. Ancak bir Türk vatandaşı ile en az 3 yıllık bir evliliğiniz varsa vatandaşlık başvurusu yapmaya hak kazanmışsınız demektir. Vatandaşlık başvurusu yapacak kişilerde genel olarak aile birliği içinde yaşama, evlilik birliğiyle bağdaşmayacak faaliyetlerde bulunmama, milli güvenlik ve kamu düzeni bakımından engel teşkil edecek bir halinizin bulunmama şartları aranıyor. Sevgili izleyenler, başvuru için gerekli olan evrakları bulunduğunuz şehirdeki Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Müdürlüğü'ne giderek öğrenebilirsiniz. Başvuru yapmak isterseniz sizden istenilen belgeleri bir dosya halinde hazırlayarak yine bulunduğunuz ildeki Vatandaşlık ve Nüfus İşleri İl Müdürlüğü'ne vermelisiniz. Başvuru tamamlandıktan sonra başvurunuzun olumlu ya da olumsuz sonuçlanması yaklaşık 2 yıl sürüyor ve bu arada da birkaç kez mülakat yapılıyor. Tabii hem başvuru yaparken hem de işlemleriniz süresince mutlaka geçerli bir pasaportunuz ve ikamet izninizin olması gerekiyor. Kıymetli izleyenler, başvurunuzu riske atmak istemiyor, İşlemler size zor ve karmaşık geliyorsa veya buna ayıracak zamanınız yoksa Modum Danışmanlığa gelin. Unutmayın, Modum Danışmanlık size her zaman doğru, ekonomik ve tabii ki yasal çözüm önerileri sunar. Yakında bir başka konuda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi de unutmayın.